Geldiniz. Şimdi sizlerle beş kız gideceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Beyaz ten. Hızlı gideceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Sarı saç, e, göz makyajı mavi, göz rengi kahverengi, e, şöyle kaş tamam, dudak mor, e, gözlük yok, küpe şöyle şu olsun, allık şu olsun, allık yapmayacağım, kelebek olsun. Tüm kızlarımızın yanağın, kızlarımın yanağına şey yapacağım arkadaşlar, dövme. Şu güzel. Ee, şöyle elbise şu ol, elbise şu olsun. Ee, ta, alt üst yok. Şöyle geçelim onları. Ayakkabı olarak, toka olarak arkadaşlar şu olsun arkadaşlar. Bileklik olarak şu şöyle olsun. Çanta olarak şu olsun. Sağ elinde alışveriş, diğer el, diğer elinde de e, telefonu olsun. Veya kalsın. Şöyle. Ayakkabı arkadaşlar. Ayakkabı olarak da şöyle bir baksam şu olsun ayakkabı da arkadaşlar. İkinci kızımızı gidelim, beyaz tenli. Ee, saçı şu. Yok ya da arkadaşlar saçı şu. Göz rengi makyajı olarak şu. Ee, ki, kahverengi göz rengi. Kaşı güzel. Ee, arkadaşlar dıştan sesler gelebilir. Çünkü bizim ev sahil kenarına yakın olduğu için gemi sesleri. Tamam arkadaşlar. Küpesi de tamam bu olsun. Veya şurada bir tane varmış arkadaşlar. Bir açalım. Yok ya, küpesi güzel kızımın. Tamam. Dövme olarak şu olsun arkadaşlar. Ee, kolye şöyle bir bakayım şu olsun. Takım olsun. Elbise jile olarak şöyle bir baksak. Şu, şu olsun arkadaşlar. Tüm kızlarımızı jile giydireceğiz arkadaşlar. Yani giydireceğim. <laughs> Toka falan takmayacağım arkadaşlar. Ayakkabı olarak e, şu olsun. Hmm, bileklik olarak da şöyle bakayım. Şu olsun. Çanta e, şöyle yok, şu olsun. Veya şöyle bir bakayım. Şu olsun arkadaşlar. <laughs> İki tane çanta oldu. Şöyle. Eee Arkadaşlar çanta bu olsun. Ee, şöyle bir bakayım. Ee, elinde alışveriş malzemeleri olsun, paketleri arkadaşlar, böyle alışverişten geliyor ya. Diğer eli boş kalsın arkadaşlar. Ee, geçelim üçüncü kızımıza arkadaşlar. Sa- beyaz tenli, saçı bu. Makyajı bu, en üstteki şu olsun. Şu en üstteki arkadaşlar. Göz rengi kahverengi kalsın. Kaşı tamam güzel. Mor ruj. Gözlük yok. Ee, küpe kalpli. E, dövme şu. Kolye şöyle takım. E, elbise olarak şöyle.
Ee, sonra e, toka falan takmayacağız. Ee, ayakkabı olarak da şöyle şu olsun ayakkabı da arkadaşlar. Bileklik bu olsun. Sağ elinde alışveriş çanta takmadık. Çanta olarak da şu olsun. Sağ elinde şöyle o çantalar, diğer elinde de bir şey olmasın arkadaşlar. Tamam, kızım hazır arkadaşlar. Şimdi dördüncü kızı beyaz tenli. Saç olarak arkadaşlar
Şu olsun. Arkadaşlar gelebilir. Ee, mor tarz, e, göz rengi kahverengi olsun. Kaş tamam, e, ruju mor, e, gözlük yok. P şu, allık yok.
Dövme olarak hangi aldım dövme
arkadaşlar.
Şu love yazan şu
güzel, şu olsun dövme. Kolye bu. E, şöyle e, elbise olarak şöyle baksam, elbise olarak şu, e, ayak, ayakkabı olarak şöyle baksam ayakkabıya, şöyle ayakkabısı bu.
Ee, tak falan, bileklik olarak da şu. Sağ elinde alışveriş paketi falan olsun. Diğer elinde de olsun. Tamam arkadaşlar. Şimdi dördüncü son kızımı yapıyorum arkadaşlar. Beşinci kızımı beyaz tenli. Saçı şu. Şöyle bir bakayım saçları. Şu güzelmiş arkadaşlar. Renkli örük. Tamam arkadaşlar. Şöyle, ama ben şu yapacağım kızımın saçını. Şu tamam, çok güzel işte. Göz rengi şöyle bir baksam şu. Şöyle şu olsun göz rengi. Ka- kahverengi olsun. Ruju mor olacak. Ee, bir dakika. Ee, şöyle bir baksam gözlük takmayacağım arkadaşlar. Küpe olarak şu güzel. Ee, yok allık yapmayacağım. Dövme olarak evet bu güzel oldu. Ee, kolye olarak şu olsun. Ee, elbise olarak şu üstündeki elbise güzel oldu ama. Elbise olarak bakayım bir. Arkadaşlar o kadar güzel elbiseleri yok bu kızın. Şu yeşili güzel oldu. Arkadaşlar bir saniye, ben bu kızın göz rengini bir kontrol edeyim yine. Kahverengi ama farı çok kötü gösterdi arkadaşlar. Tamamdır,
böyle güzel. Bakın daha güzel gözlük arkadaşlar. Şeytan gibi bakmıyor artık arkadaşlar. Ama elbisesi öyle olsun arkadaşlar. Hmm, şu olsun elbisesi. Çanta olarak şu. Bakın şuna. Şöyle arkadaşlar siyah var şu anda. Şu takayım. Ee, alışveriş marketi Şöyle şu elimde şu olsun arkadaşlar. Az bir şey almıştım. Bileklik olarak şu olsun. Ayakkabı olarak da şu olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tüm kızlarımız hazır arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Size bir sürpriz vereyim arkadaşlar. Ee, biz yanımda kuzenim vardı arkadaşlar ve onu baştaki iki kız arkadaşlar. Onun söylediklerine uyarak yaptım arkadaşlar.
Evet.
Sondaki iki kızı kendi isteğime ve ortadakini de ortaklaşa yaptık arkadaşlar. Size söylemedim çünkü sürpriz yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar on beş like gelirse arkadaşlar kamera arkasını göstereceğim size ve arkadaşlar gülme krizine gireceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yorumlara arkadaşlar Beyza'nın tarafı mı benim tarafım mı güzel oldu yazın bakalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Arkadaşlar videoyu beğenip videoları Ah arkadaşlar özür dilerim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açık tutun. Hepinizi çok seviyorum.